Evet, dün biliyorsunuz Noel'di ve e, yirmi dört Aralık e, Santa Claus'tu ve bana da bugün bir, ah tabii şurada da bir konser afişimiz, duyuru afişimiz var. Sonuç, e, Santa Claus'un e, gönderdiği yeni yıl e, hediyesi için, ah pardon, vallahi üzerimde pijamamla e, gecenin bu saatinde e, şey açıyorum, kargo poşeti açıyorum. Hmm, bakalım. Bakalım Noel Baba. Ay şey de çok güzel, çıtır çıtır çatlayacak bir şey. Ay açamadım çünkü tek elimle şey çekiyorum. Bir elimle de bunu açıyorum. Evet şöyle şöyle. Evet. Noel Baba benim sesimi duydu. Benim istediğim bir şeyi gönderiyor bana. Bugün biraz geç aldım ama posta kutusunun üstüne bırakılmış. Evde yoktum malum. Evet. Ay ne kadar çeyizlik şey gibi sarılmış da sarılmış ayol. Hmm, bakalım Santa Claus'ta. Ve çok ilginç, bu tam Noel günü kargoya verilmişti. Hmm. Evet. Merry Christmas. Güzel şey. Çok tatlı adetler böyle. Şeyde, hmm, Christmas'ta hani hediyeleşin derler ya hep. Christmas'ta onlar için öyle. Ve çok güzel. Ay galiba bu çok güzel bir şey. Aa, açıyorum kutuyu. Evet, görüldüğü üzere e, pilleri. Hmm. Evet. Şimdi açıyoruz. Ambalajı. Ay kutusu da çok güzelmiş. Tam hediyelik kutuda. Bunlar aynı zamanda benim yayın dekorum olacak. Bakalım. Ay. Ay inanamıyorum. <gasps> Ah my goodness. Ay bir dakika. Ay müthiş güzel. Ay bakar mısınız? Ay inanılır gibi değil. Şu kutuyu şey yapayım. Ay bu da sarılı şeyde. Ay iki tane hem de tam istediğim gibi. Ay Noel Baba bu yıl beni e, duydu Santa Claus. Ay çok şeker. Hii, aman tanrım. Ve bu piller takılınca bunun içerisine hem müzik çalacak hem de şöyle Sokak lambasının önünde buluşmuş. Ay çok şeker. Ay müzikte de kim bilir ne kadar güzel olur. Acaba açıp şey yapsam mı şunu? Hmm, şöyle. Aman tanrım, neler öğreniyorum, neler yapıyorum. Vallahi tek elimle yapıyorum şu an bunu. Bakayım şu pili açabilirsem. Ay zarar vereceğim diye de korkuyorum. Ay çok güzel bir şey. İnanılır gibi değil. <laughs> Aman tanrım. Bir dakika bakalım nasıl olacak. Ah. Şimdi açmak istemesem var ya kırk, kırk şekilde açılır bu ama açmak istemediğin zaman da öyle işte. Açılmasın diye uğraşsan açılır. Murphy kanunları bunlar, klasik Murphy kanunları. Evet, nihayet açtım. Şimdi canlı canlı, heyecanlı, çok canlı heyecanlı. Ee, şöyle. Hmm, bir de artı eksileri var değil mi bir de bunun? Evet. Evet, onu yapmamız lazım. Bakalım. Artı eksi nasıl acaba? Aa, yoksa artı eksi yok mu bunda? Dur ha, artı burası. Bir kere şöyledir kesin. Değil mi? İnce uç şeye dokunur şöyle. Bir de yapabileydim iyiydi. Şöyle. Bunu taktık. Evet, şunu yanlış yaptık. Hemen onu düzeltelim. Zaten yamuk olduğunu gördünüz. Ah! Az daha suratıma bir şey olacaktı. Hmm. Şöyle yapacağız değil mi bunu? Bakayım müzik çalacak mı? Ay. Pardon, şöyle yapalım. Allah'ım ben niye bu kadar beceriksizim ya? Ay, bu da ayrı bir şeydir yani. Ayrı bir kabiliyet bu işleri de yapmak. Ay var ya. Ay inanamıyorum. Ay bakar mısınız? Aa. Bir dakika, bunun bir müzik bir şeyi de olması lazım galiba. Ha, dur şurayı açacağız galiba. Ay bakar mısınız? Ay bu en güzel Noel hediyem. Ay muhteşem. Ve güzel olan şey bu bir tane değil. İki tane. Ay muhteşem. Ay inanamıyorum. Muhteşem. Harika.
Ve bunun aynısı. Ay bir şey söyleyeyim mi? Benim Şubat ayındaki konserimde ben bunu sahne dekoru olarak bile kullanmak istiyorum. Noel Baba'nın bana Noel hediyesi diye. Ay evet, bu da ikincisi. Ay bu da eski konser afişimiz. Ee, çalışma odamın duvarındaydı da düşmüş sıcaktan. O yüzden orada öyle duruyor. Evet. Ay bu da ikincisi işte. Ay muhteşem gerçekten. Bu evet pili. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok kaliteli, çok cici. Ben bunun sokak lambası şeklinde olanını görmüştüm. Ve içinde Noel Baba vardı. Kırmızı kıyafetiyle ve beyaz karlar yağıyordu. Işık da maviydi. Ay muhteşem. Hadi bakalım bu yılki Noel hediyem. Ben inanıyorum iki bin yirmi beşte her şey çok güzel olacak. İnanırsan olurmuş. Ben inanıyorum. Her şey güzel olacak. Muhteşem. Ay çok şeker. Şöyle geneli göstereyim de şöyle. Evet. Ay muhteşem ötesi. Çok güzel. Evet, orada da nota sehpam şeyim görünüyor. Ay bakayım şey dekor, sahne dekorum olarak görünecek mi? Ama ben bunları sahnede de kullanacağım. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Merry Christmas, mutlu Noeller. Herkesin gönlünün muradı olsun iki bin yirmi beşte. Ay çok güzel. Sonsuz teşekkürler. Vallahi. Ay çok hoş. Mutlu yıllar. Muhteşem. <laughs> Ay hayat böyle küçük ve anlamlı şeylerle daha da güzel oluyor değil mi? Müthiş. Mutlu yıllar, mutlu Noeller, mutlu Merry Christmas, iyi yıllar. Her şey çok güzel olsun. Kendi koro sloganımla kapatayım. Aşkla olsun her şey. Aşkla kalın. Arrivederci, a presto. Bye bye. Sonsuz teşekkürler hayat sana. Bye bye.